Ve an Ömer radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el calibu merzuk vel muhtekiru mel'un. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuş arkadaşlar bakın İbn-i Mace'de geçmiş, Hakim'in Müstedrek'inde geçmiş bu hadis-i şerif. Malı getirip piyasaya süren, yani alan, satan, stokçuluk, kara borsacılık yapmayan kişi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem helalından rızıklanır. El calibu merzuk. Adam malı getirdi. Stokçuluk neymiş kardeş? Müslümanların işi görürsün, kardeşimin işi görürsün, insanların işi görürsün diye malı alıp satıyor. Ne diyor Peygamber Efendimiz? El calibu merzuk. Vel muhtekiru mel'un. Stokçuluk yapan ise, kara borsacılık yapan ise mel'un, lanetlenmiştir diyor. Yani adam stokçuluk yapıyorsa, kara borsacılık yapıyorsa mel'un, yediğiyle, içtiğiyle, yedirdiğiyle, içirdiğiyle, kazandığıyla her şey mel'un, lanetlenmiştir. Ne kendinden hayır gelir, ne çoluğundan çocuğundan hayır gelir, ne kazandığı rızıktan hayır gelir. Allah-u Teala bu hala durmadan cümlemizi muhafaza eylesin.